Evet. Sonunda iftar vakti geldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu İşte, işte ezan okundu, başlayabiliriz yemeğe. Evet. Yes. Sonunda. Şimdi sonunda su içebilirim. Kok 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 kok.
Kardeşim bayram mübarek olsun. Geldiler. Aradım ben şimdi.
Yeah. Yeah. Sonunda su içebiliyorum.
Oo.
Lan duyun yavaş yiyin. Ne yapıyorsunuz? Bana yemek kalmadı. Bir su kaldı ya. Bakın. Neyse bunu da ben yiyeyim. Beş saat sonra. Evet bitirdim. Uyu. Sonunda doyduk. Evet. Ben yatmaya gidiyorum.
Ha.
Tamam sen git.
Gelmedi mi Fatma?
Eh. Eh. Oğlum beni niye düşürüyorsun?
Hani kız? Hani ben?
Görmedim ya. Tamam.
İyi vallahi sen de iyi çukurdan da oynayan gibisin. <laughs> Bir su iç bari, su iç.
Çok rahat bu işi. Yeah. Sonunda uyuyacağım. Ya ben sanki doymadım ya. Biraz daha yemek var mı? Var var, dur getireyim. Bak burada devasa bir makarna var. <gasps> Tadı mükemmel. Tamam ben ketçap koyuyorum. Tamam koy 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 koy. Bakayım nerede ketçap? Aha buldum. Hemen. Ee. Lan ketçapı bitirdin o ne ya? Ben doydum. Bir dakika bir tartıya geçen en son iki tondum, bakalım ne kadar olmuşsun ya. Oha dört buçuk ton olmuşsun yuh. Ne ara bu kadar kilo oldun? Herhalde bu sefer çok yedim. Oy. Gerçekten de çok yemişsin ya. Ben de kalanları yiyeyim. Oy. Oğlum ayağım kaydı ya. La yere niye bu kadar kaydı? Ben su dökmüştüm de ondan. He, git temizle o zaman. Öf.
Bum. Lan ne içiyorsun be? Neyse ben de içeri gidip biraz televizyona bakayım. Televizyon. Oğlum televizyon neydi ya? Lan televizyon musun? <laughs> Niye uyanmıyorsun ya? Yes. Televizyon nerede diye soracaktım ya. Televizyon misafir odasına taşıdım ben. Neden oraya taşıdın? Ne bileyim ben en son oraya git gitmiştim. Sonra orada bakacaktım da o yüzden. He. Tamam o zaman.
Ha.
Bakalım rüyamda gördüm. Ne gördün lan rüyamda? Ee, ben rüyamda. Ne görmüşüm ya, unuttum. Neyse ben uyuyorum tekrar. Tamam uyu.
Baktın değil mi tarafa? Tarafa baktın değil mi?
Heh, televizyon misafir odasındayım. İzleyeyim hemen. Biraz şuraya geçeyim, biraz gözüm bozulmasın.
Ha, tamam.
Heh. Ne Takkan'ın yeni bölümü çıkmış ya, çok güzel de. Dur. Arkadaşıma atayım, o da izlesin. İzlemiş. İyi. Aha. Paspası buldum valla. Burada paspas. Hemen temizleyeyim.
Sen eski elbisesi
Heh, temizledim sonunda. Tertemiz oldu bakayım. Tamam, tertemiz. Lan abone oldun mu lan? E, olmadın mı? Wow. Peki like attın mı? He, attın mı? Bakıyorum at. Vallahi atmışsın. Aferin sana. Kralsın. Bay bay.